Yazılım ekosistemimizin adı olan SMART, açılımına bakacak olursak Security Management Art'ı ifade ediyor. Yani güvenlik yönetim sanatını. Ne demek güvenlik yönetim sanatı? Teknolojinin bütün imkanlarını kullanarak, güvenliği dijitalleştirerek, hizmet kalitesini arttırıp hem çalışanları için hem müşterileri için en iyi hizmeti sağlamak. Securitas teknolojinin bütün imkanlarını kullanarak, nedir bu bütün imkanlar? Herkesin bugün aşina olduğu Big Data, arttırılmış gerçeklik, robotik süreç otomasyonu denilen R P A sistemleri e, gibi sistemleri, gibi teknolojileri kullanarak hizmetinin kalitesini hem müşterileri için hem çalışanları için arttırmaya çalışıyor. Tabii bunu yaparken de e, şeffaflığı ve doğruluğu kesinlikle hem personelleri için hem müşterileri için de elden bırakmıyor. Securitas'ın çok güçlü bir yazılım ekosistemi var. Ee, biz bugün bu ekosistemin adına SMART diyoruz. Ee, ilk yapı taşları bin dokuz yüz doksan dokuzda atılmış, ee, müşterilerin ihtiyaçlarına göre şekillenmiş, e, verimlilik ihtiyaçlarına göre e, geliştirilmiş ve bugün bir üçgen olarak düşünürseniz, üçgenin bir tarafında Securitas şirketi, bir tarafında müşterilerimiz, bir tarafında da çalışanlarımız var ve SMART ekosistemimiz bu üç tarafa da hizmet ediyor. Ve bu üç tarafın hem işini kolaylaştırmada, hem doğrulukta, hem verimlilikte birçok modülüyle beraber çalışıyor. Üçgenin ortasına Smart'ı koyduğumuzda Smart'ın öncelikle müşteriye faydası ne diye bakmamız lazım. Ee, Securitas'ın en iyi yapabildiği şeylerden biri doğru risk analizi yapıp risklerin sonucunda ortaya çıkacak tehlikeleri ortadan kaldırıyoruz biz. Yani müşterilerimizin aslında bugün sahip olduğu riskleri onların adına sahipleniyoruz. Şimdi bunu doğru yapabilmenin en birinci yolu çok doğru sistemlere sahip olmanız gerekiyor. Smart öncelikle müşteriye bunu sağlıyor. Daha sonra bizim yaptığımız, bizim müşteriye verdiğimiz tüm hizmeti çok şeffaf olarak kurumsal portalımızdan müşteriye birebir açıyoruz. Yani müşteri Securitas tarafından kendine verilen tüm hizmeti tüm detaylarıyla hiçbir arada süzgeç olmadan eş zamanlı olarak kurumsal portaldan takip edebiliyor. Ve bu sayede müşteri doğru hizmet alıyor, adil hizmet alıyor e, ve kendisine verilen e, sözlerin yerine gelip gelmediğini çok net görmüş oluyor.
Üçgenin diğer köşesinde olan çalışanlar için Smart neyi ifade ediyor? Ee, öncelikle Securitas'ta çalışan ifadesi ikiye ayrılıyor bildiğiniz gibi. Saha çalışanlarımız ve idari çalışanlarımız. Ee, saha çalışanlarımız çok geniş coğrafyaya yayılmış durumdalar Türkiye içinde. Ee, örnek verecek olursak Van'da çalışan bir e, güvenlik görevlimiz Adana'da çalışan bir idari personelimiz tarafından yönetilebiliyor. Ee, şimdi aradaki bu altı yüz kilometre iletişimde ciddi problemler yaratabilir eğer doğru bir sisteminiz yoksa. Smart bunu sağlıyor. Smart çok doğru bir e, sistemle e, gerek avans talepleri olsun, gerek yıllık izin talepleri olsun, e, sahada çalışan arkadaşlarımızın idari çalışanlarla iletişimini sistemsel olarak sağlayabiliyor. Ve böylece e, hiçbir ayrım, personel ayrımı yapılmadan e, adil bir şekilde süreçlerimiz yönetilebiliyor. İdari personele faydasına gelecek olursak Smart'ın içindeki birçok e, gelişim programıyla, e, performans değerlendirmeleriyle vesaire e, idari personelimize katkı sağlayabiliyoruz. Ayrıca operasyonel bütün işler Smart sistemimizin üzerinde takip ediliyor ve Smart sistemimizin üzerinden kurumsal portal vasıtasıyla gene müşterimize raporlanabiliyor. Üçgenin diğer köşesindeki çalışanlarımıza Smart'ın faydasına baktığımızda öncelikle çalışanlarımız ikiye ayrılıyor. Saha çalışanlarımız ve idari çalışanlarımız. Smart'ın parçalarından biri olan çalışan portalı üzerinden aslında saha çalışanlarımız ve idari çalışanlarımız kendilerine ait tüm özlük işlerini yapabiliyorlar. Ne gibi? Van'da çalışan bir arkadaşımız Adana'da çalışan bir şefimizle yönetilebiliyor. Van'da çalışan arkadaşımız avans talebini, yıllık izin talebini gibi taleplerini otomatik sistem üzerinden yapıyor. Ee, şefimiz otomatik sistem üzerinden onaylıyor ve aradaki coğrafi zorluk yönetim olarak bize sıkıntı çıkartmamaya başlıyor. Bunları yapabilmeniz için iyi sistemleriniz olması lazım. Smart bunu sağlıyor. Çalışanlarımız için de, idari çalışanlarımız için de e, hizmetin kalitesi için önemli olan operasyonel kayıtları alma imkanı sağlıyor. Operasyonel doğruluk dediğimiz işte çalışanın çalışanın mesaiye gittiği, geldiği, başına bir şey gelip gelmediği, görevini yapıp yapmadığı gibi verileri de otomatik olarak eş zamanlı hem şubesine raporlayabiliyor hem müşteriye raporlayabiliyor. Üçgenin diğer köşesindeki Securitas'a Smart'ın faydalarına gelince sonuçta Securitas ticari bir işletme. Para kazanmak istiyor.
Ee, güvenlik sektöründe de herkesin malumu kar marjları inanılmaz düşük. Yani verimlilik çalışmaları, ne demek istiyorum? Ee, para kaybının önüne geçebilecek doğru planlamalar. Örneğin yıllık izin planlamaları. Yani yıllık izne giden adamın yerine koyacağın adamların doğru planlanması. Ee, fazla mesailerle görev çevirmek yerine e, doğru adamları doğru zamanda istihdam edebilmek. E, bu para kayıplarının önüne geçerek Securitas'a ticari fayda sağlayabiliyor. Smart, e, özellikle son yıllarda yapılan çalışmalarla e, verimliliğe çok büyük katkılar sağlıyor. Örneğin teşvik sistemimiz. Ee, öngörülebilir bir teşvik sistemiyle daha adayı alırken teşvikten yararlanmayı sağlayabiliyoruz. Ee, bunlar da e, üçgenin diğer köşesindeki Securitas'a e, çok ciddi katkılar sağlayabiliyor. Securitas'ın rakiplerinden en büyük farkı yazılım ekosistemi aslında. Yani kullandığı teknolojiler bütünü. Ne demek istiyorum? Ee, Ahmet diye bir güvenlik görevlimiz olsun. Ahmet aslında A firmasında çalışıyordu. Sonra B firması olarak Securitas'ta işe başladı diyelim. Şimdi Ahmet'i farklı kılabilmenin tek yolu Ahmet'i yönetecek sistemlere sahip olmak. Securitas'ın diğer firmalardan farkı da burada ortaya çıkıyor. Örneğin Ahmet iş yerine gittiğinde ne iş yapması gerektiğini elindeki cihazdan tamamen talimat alarak biliyor ve yapması gerektiği işi harfiyen yapıyor. O yaptığı iş sırasında karşılaştığı engeller olursa e, cihazlar kendisine ne yapması gerektiğini söylüyor. Bu şekilde e, bir standart, standartizasyon sağlamış oluyoruz. Yani Ahmet de aynı kalitede görev yapabiliyor, Mehmet de aynı kalitede görev yapabiliyor. Böylece kişiye bağlı güvenliğin ötesinde sisteme bağlı çok doğru bir güvenlik hizmeti ortaya çıkıyor. Smart ekosisteminin faydalarından biri de elindeki datayı kullanarak öngörülebilir güvenlik yapmamızı sağlayabiliyor. Bugüne kadar yaşanmış olayları analiz ederek, içine yapay zeka koyarak ve bundan sonra yaşanabilecek olayları tahmin edip karşılığında önlem almamızı sağlayabiliyor. Smart yazılım ekosistemimizde bulunan R P A yani robotik süreç otomasyon sistemimizden de biraz bahsetmek gerekirse, dış kaynaklarla bazen entegrasyon yapma şansımız olmuyor. Örneğin S G K gibi, o, örneğin ÖGNET beş bin yüz seksen sekiz bildirimleri gibi dış kaynaklarla birebir entegrasyon yapıp bu işleri sisteme yaptıramıyoruz.
Böyle durumlarda R P A robotik süreçleri kullanarak insanların yerine robotlara bu işi yaptırıp iş gücü tasarrufu ve doğru kayıt alma, yani insan hatasının önüne geçen bir sisteme sahip oluyoruz. Hem müşterilerimizin hem çalışanlarımızın Smart ekosistemine bugüne kadar yaptıkları ve bundan sonra yapacakları katkılar için de ayrıca teşekkür ediyorum.